Bana bir.
Ah ama yapma, burada yapma, tamam mı?
Tamam tamam. Sakin.
Yakıyor ortalığı.
Ya amına koyayım.
Aaaa!
Büyük.
Gecenin gece karanlıkta yapamıyorsun. İlla bir ışık olması lazım. Işıktan besleniyor.
Lan, lan çok kötü yer açtım.
Gölge yok.
Lan dolapta hiç üzüm kalmamış. Ha buradaymış, tamam, diğer dolapta.
Kan üzüm kalmadı çünkü çürümeye mahkumdu hepsi.
Bu arada oğlum kışı çok rahat atlattık la. Niye böyle oldu?
Hiç rahat atlat. Oğlum yemeğimiz yok şu an.
Ben niye acıkmıyorum?
Yo var.
Ya bende et varmış lan.
Sen niye acıkmıyorsun? Çünkü kaç tane yedim biliyor musun? on üç, on üçten yediyi çıkar. Dur lan, on üçten yediye kaç var?
<laughs> on üç tane yedi çıkar. Adam adam
altı var.
Acıkma. Kış boyu tok gezeceksin.
adamın hesaplamaya I Q'su yetmiyor. Dur dur.
Bu arada şey,
Bacak bacak bacak
Tamam dur yer, yer dropladım tamam.
şeyler geliyor.
bekle Mehmet.
Ama ısıtmıyor.
Yerim var.
Kan şeyler geliyor ya.
Hey.
<laughs>
Ee, var ya şu köpekler. Onlar geliyor.
Devlet Bahçeliler mi? Gel o zaman base'e gidelim.
Evet, devlet bahçeliler geliyor.
Şey gibi bir şey var. Dildo gibi bir şey var burada. Acaba ne işe yarıyor?
<laughs> Denemek ister misin?
Büyü buradan uzaktan pinekliyor.
Miyavlıyor, şunu sustur, yemek ver.
Abi susturamıyorum ki. Sikeceğim anasını, çok sinirlendim şu an ya.
Yemek istiyor, yemek istiyor.
O harika bir avcı. Orospu çocuğu sus.
Aa papak var la burada.
Ah, ne bağırıyorsunuz lan hayvana?
<laughs>
Bu itemin kalmış.
O portala bak.
Vay amına.
Nedir şimdi, geçeyim mi içinden?
Geçemiyor. <laughs> Lan öyle geçilmiyor lan Mehmet.
Güzel.
<laughs>
Na- nasıl kullanacağım?
Oğlum öyle geçilir mi hiç?
<laughs>
Ya adam düz yürüyerek geçmeye çalışıyor ya. <laughs> Ya. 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 <laughs> Ya bak, ya bak bak buradan gelmiş lan bak.
Nasıl geçeceğim?
Buradan gidiyor.
<laughs>
<laughs> Portala. Şöyle geçiyor.
Sana yemek getirdim.
Yani
Aa duvarın içinden geçebiliyorum lan.
ne?
Oha nasıl?
Şerefsiz hileci. Hileci öldür, banla banla banla.
Değil mi?
Yardım edin. Yardım edin.
Kanka ona ne için?
Aa ekinlerim yanıyor.
Sana hala bir...
Nasıl ekinler yanıyor?
Ekinlerim niye yanıyor amına koyayım kışın ortasındayız.
Lan ekinler niye yanıyor?
Ne?
Ekinler yanıyor.
Ekinler yanıyor.
Abi nasıl?
Ama nasıl?
Evde yanıyor.
Lan nasıl? <laughs> Kara laneti.
Amına koyayım ev niye yanıyor? Oğlum kafam çok karıştı. Bir dakika amına koyayım.
<laughs> Ya oğlum biz neyi yanlış yaptık? Ya boss gelince şey yaparız ya. Bunu kullanırız bence.
Işık getiren asayı mı?
Tamam kullanırız boss gelince.
Tamam beyler bak bunu beyler bunu yok etmemiz lazım bak.
Abi bak ben boss gelince
Bu büyü yok edilmeli.
Hayır hayır, asamı geri ver.
Bu büyü yok edilmeli.
Hayır, asamı geri ver.
Oğlum ne garip bir şey lan. Buna bakarken akıl sağlığım artıyor. Bunun başka yere bakınca düşüyor.
Ne?
Artıyor.
<laughs>
Düşüyor. Oğlum harbi lan. Aa.
beyin amcıklatan cinsten amına koyayım. Ya.
Oğlum harbi lan.
Ya bir de bunu yok edelim diyordun.
Ver.
Hangisi?
Abi kenarı kenarı. Ya bu şu köpeğini çeker misin Serhat?
Bu mu?
Bak Ege, Ege, Egemen yerini sen aldın da şey at.
Ne köpek mi diyorsun lan o Chester'a?
Gözler direkt hallediyor ya.
Hop.
Halledin gözler. Lan Allah kahretsin. Ya sıkıştırdın beni ya.
<laughs>
<laughs> Korudum korudum.
Lan yaktım. Ah! Ah!
Ya
Hayır.
Ah!
Oğlum bu tarla benim lan.
Ulan gel.
Yakmayın sakın.
bunu kullanacak var mı?
Ah.
Ah!
Böyle bırakıyorum ben.
Lan ışık!
Aynı zamanda ısıtmaya da yarıyor.
Işık! Lan ışık!
Oğlum.
Geliyorum al.
Bana yemek lazım lan, ölüyorum ama.
Yakma yakma. Geldi bak.
Ya Allah'ım ya, beni karanlıkta bıraktılar ya.
Yakmayın onu.
Lan yanıyor yanıyor.
Oğlum bu niye yakıyor?
Bitki yanıyor, bitki yanıyor.
Söndürün. Oha
Aa
Şunu yemek
bak.
eyvallah eyvallah.
Ben ver bakayım ben yiyeyim.
Ben ben. Ben yiyeceğim ben.
Ben ben aldım.
Biri kim aldı onu? Serhat'tan alın. <laughs>
Rakunu alabilir miyim?
<laughs> Rakun alabilir miyim?
Yere atın ben alırım.
<laughs>
Amına koyayım, adam beni soymaya gelmiş.
Abi insanlar yemek ister abi, ben rakun alabilir miyim?
Adam rakını aldı gidiyor amına.
Oha bu ne lan, pickaxe. Kaç. Çaldım.
Lan rakunu veriyor.
Tavşan geldi. Beyler tavşan geldi. Tavşan geldi.
Oo tavşan
Atın lan ateşe. Atın
Lan dur
yemek getir.
atın atın.
dur dur. Dur dur.
<laughs>
Şey vardı ya.
Ocağa atın ocağa.
Al Pacino'daki şeye benziyorsun amına koyayım ya.
Harbi lan. <laughs>
<laughs>
Gerçekten benziyor.
Şey çıktım arkadaşlarıma bak.
Allah ne oldu lan bana? Akıl sağlığım sıfırlandı.
Lan kolyeyi mi taktın? Çıkar o kolyeyi.
Kolyeyi aldı kolyeyi.
Kolyeyi çıkar. Kolyeyi çıkar amına koyayım.
<laughs>
Ya Allah kahretsin, bu kolyeyi kim koydu lan buraya?
<laughs> Ben verdim cebine.
Bilmiyorum.
Lan Ömer rakunu seni takip ediyor lan.
O Rakun o benim evcil hayvanım kanka.
Yemiyoruz değil mi? Şu an buzdolapları boş.
Sanırım bu benim problemim değil.
Senin problemin çünkü altı tane şey yedin. Yemek yedin.
Oğlum bu rakun bizi takip ediyor lan.
Beni bekleyin. Beni, beni bekleyin. Beni bekleyin.
O benim evcil kedim diyorum, adam hala diyor rakun bir takip.
Dur.
Rakun lan. Kedi medi değil o. Rakun bak.
Evcil kedi yazıyor. Bana ne abi, kedi o. Tamam, bende mızrak var.
Yemek.
Ters bir durum olursa kendi götüme sok.
Yemek lazım ışık.
<laughs> Bende var.
Işık lazım.
otuz otuz yedi.
Dört tane bende var.
Bekleyin biraz da ben koyacağım. Et değil ama. Tamam sarıyorum.
Gece karanlık olacak.
Yok lan karanlık değil, sabahtan
Ateşi harlayın.
Ege, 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 Egemen gene ölecek.
başlayacak. Sabahtan başlayacak.
İnşallah ilk egemen olur. <laughs>
<laughs> Şerefsiz.
Niye? Niye?
Ben, ben ölmek istemiyorum.
İnş, İnş sen ölürsün o zaman. İnş.
Hayır.
Türkiye kadının, her Türkiye kadının kurduğu cümle. Ölmek istemiyorum.
İnş.
Evet üzgünüm. <laughs> Burada seni kurban etmek zorundayız. Bir daha evi yakarsan
<laughs>
Seni, seni cadı diye yakarız.
Yer kaplıyorsa ver.
Yer kaplamasın ben de boşuna.
yüz on dört tane var bende. Tamam güzel. Tamam yüz yirmi üç tane oldu.
Tabii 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 tabii.
iki bin yirmi üç tane olsa daha güzel olur.
Ben buradan kaç çekeceğim?
<laughs> iki bin yirmi üç mü?
Oradan on tane çek, tamam mı?
Hmm. Birkaç tane iki bin küsur daha katsam yeter ya, iki bin yirmi üçe hazırlık.
What the fuck, o zaman bu tarafa koyacağım.
Evet, sol tarafa koyacağım. Hah.
Burası
Tamam burası. Burası
Tam
yeni base değil mi?
yeni base.
şurası.
Aynen.
Dur şundan da vereyim.
Amına koyayım. Oha!
Hah.
Egemen?
Ne?
Ha.
Nerenin psikopatısın amına koyayım? Bu ne?
Ne kadar kazmış?
Nedir?
Adam yüz kırk tane buz verdi lan elime.
Uhu.
<laughs> Eline vermiş.
Allah amına koyayım.
Uhu.
Adam harbi verdi amına koyayım.
Aa şu delirme şeysi nerede?
Delirme şeysi mi?
Ne yapacaksın?
Kolyesi.
Delirme lütfen.
Delirmek istiyorum bir dakika.
Ay, sakin. Sakin. Anladım. Oo, güzel oldu lan aslında.
Burada bir şey yaptım ama ne işe yaradığını bilmiyorum.
Tamam.
Ne yaptın?
De- denemek isteyen var mı?
Yemek ne, adı ne?
O ne lan?
Gel, sen kimsin?
Ben Serhat.
Dene bakayım.
At. Bu ne oğlum?
Ye bakayım onu.
Lan üşüyorum.
Ne oldu?
Amını sikeceğim kedi, siktir git ya.
Alo.
Hı.
Tohum sana lazımdı değil mi?
Hı?
Tohum.
Ee, evet.
Sırnaşma, sikerim ananı.
Tamam. Veriyorum ben sana.
Serhat aynen. Sen yemekleri topla getir. Ben de şu yangın söndürücüleri yapayım.
Aa, nerede ki yemekler? Ha şunlar. Oğlum ekstra kan yemek yok ki oğlum zaten.
Buzdolaplarını falan boşalt.
Lan yok ki oğlum buzdolabında.
Serhat şu bantları alsana.
Bantları mı?
Kedinin de anasını siker misin yarıma?
Olur.
Ona canavar eti yedirin. Boşuna mı topladık?
Canavar etlerini mi yoksa kediyi mi?
<laughs>
<laughs>
Bence kediyi boşuna toplamış olabiliriz.
Kaş.
Ya kediyi ben yerim ya.
Oh, afiyet olsun, afiyet olsun.
Aa,
Ye vallahi kurtar beni şu çile. Orospu çocuğu bağırıp durma, ananı sikeceğim artık. İki tane vardı, sekiz tane vardı.
İki tane var mıydı?
Kanka dev ördek var, dev de yumurta var.
Ha tamam, biraz geleceğim çökeceğim. Dur geleceğim, çökeceğim onlara, sen rahat ol. Benim, benim adım Faruk Gül. Ben burada hayatın en büyük farmcısıyım. Benim gibi kahpesi mi dünya görmedi.
Ömer
İyi iyi. O zaman sadece bende gözükmüyor.
Ömer üç yüz taş nerede?
Ben de attım chest'e. Şurada bak, şu chest'te. Şu chest'te.
Tamam tamam.
Lan Serhat.
Tamam tamam. Sakin oğlum. <laughs> Oğlum bu kadar chest'i ne yapacağız lan?
Abi canını yenilemiş bu altı bini ya.
Kanka bilmiyorum, bana chest odası dediniz amına koyayım. <laughs> Ben de yaptım.
altı bini yenilemiş bu arada.
Oğlum zaten bir tane eşyayı alana kadar yüz yıl geçecek oğlum.
Ezberleyin, kolayca yaparsınız.
İnşallah.
Benim kedi mal mı lan?
Kanka onu ekme.
Ya et istiyor işte.
Base'in etrafını ekme.
Ver şuna bir tane. Göz hakkıdır.
Göz hakkı. <laughs> Verme verme, sikerim onun anasını da. Şu amına koyayım tam diriltecek.
seksen beş K seksen dokuz doksan doksan bir. Oo oğlum bayağı.
Şu an hiçbir anlamı olmaz.
Bu arada bayağı kurbağa ocağımız var ha.
Yok
Beyler.
Kanka çok var.
abi.
Beyler önümüzdeki e, elli gün boyunca Ömer tabi yemediği sürece e, bayağı yetecek bunlar ha.
<laughs> Bak belirtiyor da bak.
Şu anda
Zak
Ne yapıyorsunuz lan siz?
orospu çocukların saldırısı altındayız.
görüyor musun?
Ama sağ olsunlar bize yemek getiriyorlar.
Evet evet eyvallah ya, yüz doksan üç yemeğimiz oldu. Akıl sağlığı düşüyor ya.
Yağmur yağıyor. Seller akıyor. Minik orospu camdan bakıyor.
Yan...
Amına kodumun kedisi, ben bütün fight boyunca ya lan miyavladı piç.
<laughs>
<laughs> Ya amına koyayım, insan bir vurur ya. Orospu ya.
Bir tırmalar değil mi? Bir...
Ya bir tırmala bir şey yap ya. Hadi siksinler falan ama kanıtla yani şey oldu.
Bu arada. Ha buraya kapı yapmayacağım mı?
on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Kanka yirmi bire yirmi bir. Arada iki tane boşluk.
Hayır yirmi bir yirmi bir nasıl oluyor lan?
Oh be, sonunda stackleniyor.
beş,
Oh.
dokuz, on.
on dört oldu.
Bir dakika, bir dakika, ufak bir hata yaptım sanırım.
Ufak ufak bir değil, büyük büyük bir hata yaptın.
on beş mi oldu lan orası?
on yedi olması lazım galiba.
üç.